Evet, herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım sesim detaylı ve net bir şekilde geliyordur. Herhangi bir sıkıntı varsa arkadaşlar seste olsun, diğer konularda olsun bilgi verirseniz seviniriz. Ayarlama yapmaktan sonra seste umarım sıkıntılar yoktur. Anlayında bakalım ki yazdıklarını görelim. Yapmaktan sonra evet, umarım seslerimiz geliyordur. Bakalım arkadaşlar. Var mı yok mu? Daha sonra sorunlar oluyor. Bugün bazı önemli konulara değineceğiz sizlerle beraber. Pek çok konular var, onlara değineceğiz. Önce bir bir şekilde ayarlayalım. Ondan sonra devam edelim. Evet, internet sıkıntıları var arkadaşlar. İnternette sıkıntılarımız var. O yüzden evet, sesler geliyor umarım. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Ne babamızın omzunda ağlayabildik, ne de annemiz üzülür diye dertleşebildik. Biz bizi büyüttük, biz bizi öldürdük arkadaşlar. Biliyorsunuz babamızı kaybettik. Babam vefat etti. Buradan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Başsağlığı dileyen, dilemeyen herkese Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Zor zamanlarda insanlar yanında muhakkak birilerinin olsun diye ve çabalıyor. Sağ olsunlar. Sizler de yanımızdasınız ve bizi de zor günümüzde yalnız bırakmadınız. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Arayan, aramayan, sormayan herkese Allah razı olsun. Allah diğer geride kalanlara sağlık, mutluluk, uzun ömür versin. Dünyada geçmez dediğimiz tek bir şey söyleyin arkadaşlar. Geçmez dediğimiz hiç var mı? Veyahut da yani geldi ve kaldı dediğimiz tek bir şey var mı? Dünyada yok. Bu dünyanın da yalan olduğu gibi, bu dünyanın da gelip her dert, her sorunlar muhakkak gelip geçiyor arkadaşlar. Yani yeter ki Yani umutlarımızı tüketmeyelim. Güzel zamanlar geçirmeye çalışalım. Her şey boş arkadaşlar. Yalan ya boş. İnsanları yani kandırmaya veyahut da insan yanlış şeylere sevk etmeye gerek yok. Kimseyi yargılamamak gerekiyor. Çünkü kimin içindeki yüreğindekileri ve o mecburiyetlerini bilemeyiz arkadaşlar. Bazı o yüreğindeki ve mecburiyetleri bilemediğimiz için yargılamamak gerekiyor. Instagram hesabımızı arkadaşlar biliyorsunuz çalmışlardı. Yani o kadar kötü insanlar var ki biz diğer Instagram hesabımızı açtık arkadaşlar. Bizleri Instagram hesabından takip etmek istiyorsanız, bizlere yani ulaşmak istiyorsanız Instagram'dan burada yeni Instagram hesabımız var arkadaşlar. Kahraman İlker Y T diye yazıyor. Buradan yeni Instagram hesabımız bizlere ulaşabilirsiniz. Mesajlarınızı ileterekten bizlerle görüşebilirsiniz. Bizler de elimizden geldiğince her konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Bazı kötü niyetli insanlar Instagram hesaplarımızı çalıyorlar. Hesaplarımızı çalmaya çalışıyor. Yani sizlere ulaşmamızı, sizlere yardımcı olmamızı engellemeye çalışıyor. Yani sen beni kötü, kendini iyi bildiğin sürece ne bana kötülük ulaşır ne de sana iyilik. Bence bu yoldan vazgeçmen lazım. Daha güçlü şekilde sağlam İslam'ımıza geliyoruz. Ayrıca bu İslam'ımızın dışında yedek bir İslam'ımız daha var. O da yine çoğalmaya, büyümeye devam ediyor. Arkadaşlar bizlere Instagram hesabımız olan Kahraman İlker Y T'den Instagram hesabından buradan bizlere ulaşabilirsiniz. Başka Instagram hesabımız yoktur. Bir Instagram hesabımız çalındı. Oradan işte şikayet var gibi bilmem ne gibi mesajlar göndererekten sizin Instagram'ınızı çalmaya çalışıyorlarmış. Onlarla ilgili gerekenler arkadaşlar yapın. Tamamlayın. Ve öyle kanallar arkadaşlar, bizim hiçbir kanalımız Instagram hesabımız yok. Sadece Instagram hesabımız Kahraman İlker Y T. Buradan bizlere ulaşabilirsiniz. Diğer Instagram hesaplarına engel atabilirsiniz veyahut da çıkabilirsiniz. Yine bizim kanalımız burada gördüğünüz gibi gösterelim. Kanalımız bu arkadaşlar. Detaylı gösterelim. Başka kanalımız yok. Kahraman İlker yazdığınız zaman direkt kendi buradaki sayfamız çıkar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videolarımız. Bize katılmak isteyen, bizimle beraber video çeken kişiler olursa arkadaşlar onlarla beraber de videolarımızı, yorumları hep beraber yaparız. Sıkıntı olmaz. Şimdi infaz düzenlemeleri gelecek. İnfaz düzenlemeleri meclise geldiği zaman son günlerde biliyorsunuz arkadaşlar pek çok konuda yani sıkıntıların gündemde olduğu, bazı olayların gündeme geldiğini ve medyanın da her zaman dediğim gibi bazı şeyleri bilinçli olarak gündeme getiriyor. Bazı şeyleri de bilinçli olarak yani yapmaya çalışıyor. Aslında bir iki kişinin yaptığını, dört beş kişinin yaptığını tüm Türkiye'ye, tüm, tüm dünyaya veya da tüm hakim ve mahkum yakınlarına bunları arkadaşlar yani yansıtmamak gerekiyor. Herkes her ne diyoruz? Her koyun kendi yani bacağından asılır. Onun için herkesi kendince yorgulamak, kendince yani konuşmak gerekir. Ama baktığımız zaman sanki tüm erkekler kadın katili olacakmış gibi. Veyahut da bunlarla ilgili konular var. Tamam, bunlar yapanlar cezası kalmasın. Herkes cezasını çek. Yani yapılan şeyleri biz doğru olarak yorumlamıyoruz. Bazı şeyleri doğru olarak görmüyoruz. Ama her insanın ne dedik? İkinci bir şans verilmesi gerekiyor. Bazı yani haksız yere atanlar kader kurbanları dedikleri. Bunların arkadaşlar uygun bir şekilde cezalarını çektirmesi gerekiyor. Şimdi ne diyor? Artık mahkemelerde iyi hal kalkacakmış. Böyle bir şey arkadaşlar olmaması gerekiyor. Çünkü baktığımız zaman pek çok kişi, kimisi arkadaşlar muhasebeye bakıyor. Kimisi bazı şirketlerde imza sahibi yetkili gibi görüküp aslında hiçbir alakası olmayan gariban insanları seçip koyuyorlar. Bazı kişiler bazı arkadaşların kurban oluyor veyahut da iftira uğruyorlar. Pek çok bu konuları gündeme geldi görüyoruz. Haberlerde bunlar çıkıyor. Ama bu konular olduğu zaman arkadaşlar bu kişiye ceza indirimi vermek gerekiyor. Hakim, savcılık pek çok kişi ama adaletin artık hızlı bir şekilde tecelli etmesi. Mecliste inşallah bir infaz düzenlemesi biraz şöyle ben Kasım'ın ortalarına, Kasım sonuna doğru diyor. İnşallah biraz daha beklenir ki şu gündemdeki o kötü görüş düşer. Çünkü seçimden önce baktığımız zaman muhalefet partisi olsun, diğer partiler olsun hepsi af verilsin, af verilsin diyordu. Ama bugün haberlere baktığımız zaman başta muhalefet partisi işte ön kapıdan girip arka kapıdan çıkıyor demeye başlandı. Seçimden önce verdiği vaatler hepsi unutuldu. Birdenbire bütün cezaevindeki herkes kötü duruma düşmüş. Şu an sicil affı bekleyenler ne kadar haklı olduğunu görüyoruz. Çünkü insanın sicili bozuksa sanki o insanın bir daha suç işleyecekmiş gibi şu an yani medyada yansıtılıyor. Bu da iyi bir durum değil artık. Yani gerçekten sıkıntılı zamanlar, bu zamanlar bizi bekliyor. Biraz daha sesimizi duyurmamız lazım. Biraz daha haklı olduğumuz konuları değinmemiz gerekiyor. Ne kadar hakim ve savcı atanırsa atansın, ne kadar hakim savcıların sayısı çoğalırsa çoğalsın. Arkadaşlar bu adil yargılanmalar olmadığı sürece, düzenli, düzgün adil yargılanmalar olmadığı sürece sıkıntılar her zaman kendini gösterir arkadaşlar. Bunu söylemek gerekiyor. Onun için Bakalım. Her zaman güzel şeyler yapmamız gerekiyor. Şu an için bekleyeceğiz. İnfaz düzenlemesi arkadaşlar görüşülüyor, konuşuluyor. Daha çok yeni anayasayla ilgili bazı şeyler konuşuluyor. Ama uzlaşmanın kapsamının genişlemesi gerekiyor. Çünkü neden? İki taraf anlaşmışsa bunda herhangi bir kaybeden olmadığı için uzlaşmanın artık kapsamını hızlı bir şekilde genişlemesi. Pek çok kişi uzlaşmaya bekliyor. Çek ve senetten pek çok insan mağdur olan var. Gerçek suçlular dışarıdayken çek ve senetlerle ilgili, yani suçluların içeride olması, hatta açık cezaevine atılmaları, bu insanlar dışarıda olmadığı sürece, içeride olduğu sürece borçlarını ödeyemezler ve uzun bir süre içeride kalmaları gerekiyor. Bu da kendilerinin olsun, direkt ailesinin sıkıntılara girmesine sebep oluyor. Evet, yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Durum bu. Sorularınız var arkadaşlar, sorularınızı alayım. Yoksa sizi fazla da zamanınızı almak istemiyorum. İnşallah güzel zamanlar gelecek. Biraz daha beklememiz gerekiyor. Yani cezaevlerin doluluğu var biliyorsunuz. Ama bu kadına şiddet olsun. Ondan sonra şiddet olsun. Yani taciz olaylarında artık cezaların artacağını ve bunlara da iyi hal konuların verilmeyeceği söylüyor. Bunlarla ilgili bilginiz olsun. Şimdi uzlaşmanın kapsamı zaten genişlediği zaman arkadaşlar cezaevine hemen hemen yüzde kırkı çıkar. Doğru söylüyor. yüzde kırkı çıkar. Bu dörtlü dörtlerle ilgili arkadaşlar büyük ihtimal top Anayasa Mahkemesi'ne atılacak. Anayasa Mahkemeden kararları beklememiz gerekiyor. Dörtlü dört mükerrer suçlarla ilgili ve ayrıca ayrıca arkadaşlar bilginiz olsun. Yine bu denetimli serbestlik süreleri artması gerekiyor. Onlar da beşte bir oranında denetimli serbestlik. bir Temmuz olayına pek çok kişi soruyor. Onun da Anayasa Mahkemesi'nden kararlar gelecek şekilde bekleniyor. Çünkü ayrı bir takdirde hükümet yani dörtlü dörtlere dörtlü üçü çekerse ve bildiğiniz gibi otuz bir Temmuz olayını kaldırırsa bu sefer herkes diyecek ki ne bu kadar kişi dışarıda cinayet işliyor, sen bunları serbest bırakıyorsun gibi konular geleceğinden dolayı arkadaşlar bu konularda hükümet topu Anayasa Mahkemesi'ne atacak gibi görünüyor. Artık oradan gelecek kararları da bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani biraz daha bekleyelim. Sabırlı olalım. Biraz gündem değişsin. Ondan sonra gelecek infaz düzenlemesiyle ilgili daha iyi olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yarın inşallah yine zamanımız olursa sizlerle beraber canlı yayın yapacağız. Katılırsanız sevinirim. Lütfen videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ayrıca Instagram hesabımız Kahraman İlker Y T'den bizlere ulaşabilirsiniz. Ne konuda ne sıkıntı varsa anlatabilirsiniz. Ayrıca bize ulaşmak için de katıl butonuna da dahil olabilirsiniz. Bugünlük söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.